Channing Tatum, kariyerine model olarak başlayan, filmlerde rol alarak devam eden Amerikalı aktör, film yapımcısı ve senarist. Ekranda görüldüğü ilk yer 2000'de Ricky Martin'in She Bangs adlı şarkısının klibi olur. 2001'de bir magazin dergisinin En Güzel 50 Yüz listesinde yer alan başarılı oyuncu, Step Up, Halk Düşmanları ve Kobra'nın Yükselişi gibi filmlerde de oynar. Kimberly Pierce'ın yönettiği Stop-Loss adlı filmde başrol oynayan Tatum yine aynı yıl Battle in Seattle filminde de rol alır. Magic Mike 2 filminin senaristliğini ve yapımcılığını üstlenen Tatum, Şubat ayında vizyona giren Jüpiter Yükseliyor filminde Mila Kunis ve Eddie Redmayne'la başrolde yer alır. Foxcatcher Takımı ve Hayat Kitabı katkıda bulunduğu son yapımlar arasındadır.